Türk Hava Kurumu Bodrum Şubesi, kurumun kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında okulları gezerek bir takım faaliyetlerde bulunuyor.
Yani aslında evet, çok iyi oluyor.
İlk olarak Hüseyin Boyacı İlköğretim Okulu'nu ziyaret eden Türk Hava Kurumu Bodrum Şubesi Saymanı Güler Candır ve gönüllü olarak Türk Hava Kurumu'na destek veren Genç Kanatlar Topluluğu üyeleri öğrencilere kırtasiye malzemesi dağıttı.
Böyle bir liste hazırlanabilirse eğer
Öğrencilere kurumun çalışmaları hakkında bilgiler veren model uçak öğretmeni Güler Candır, Bodrum'da ücretsiz model uçak kursları verdiklerini ve dileyen herkesin bu kurslara katılabileceğini söyledi. Güler Candır çalışmalarıyla ilgili şunları söyledi.
16 Şubat kurumumuzun kuruluş yıl dönümü bizim. 16 Şubat etkinlikleri dolayısıyla bugün burada defter ve kalem yardımı yapıyoruz. Bodrum'da bunu geleneksel hale getirmeyi düşünüyoruz biz. Bu yıl belirlediğimiz iki okula yardımda bulunacağız. Bir tanesi burası, bir diğeri de Pınarlıbelen İlköğretim Okulu olacak. Şu an bu etkinlik içerisinde bulunmaktan, buradaki çocukların mutluluğunu görmekten dolayı gerçekten çok mutluyuz bizler de. Etkinliğimize Genç Kanatlarımızla katıldık her zamanki gibi. Genç Kanatlarımız bizlere gönüllü olarak yardımda bulunan genç arkadaşlarımız. Çünkü kurumumuzun bir amacı da biliyorsunuz ki gençlere havacılığı sevdirmek. Bu tür sosyal projelere birlikte katıldıkça da bizlerin hem kurumumuza olan bağlılığı artıyor hem de güvenimiz de artıyor.